Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet, Sayın Ahmet Mesut Yılmaz'dan evet hanımlar yardımcı olalım. Sayın Başbakanımıza yardımcı olalım. Ben öyle görüyorum. Gelin hanıma güzel bir set hediye ediyorlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilimin yanında ben mikrofon tutmam biraz abes oluyor ama.
Çok teşekkür ederim.
Sayın Vekilim.
Bir resim alalım. Resim alalım.
Sayın Başbakanım. Şöyle alayım sizi.
Ver bana. Ben sana çektim abi. Çok sesini alayım. Coşkun çıkın yanına oğlum.
Onu durdur.
Değerli misafirler, sevgili hemşerilerim. Evvela hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu akşamın yıldızları olan Melek ve Coşkun kardeşlerime ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Bizi şereflendirdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Yavaş.